Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımızda Malatya Bisiklet Platformu'ndan e, Mehmet arkadaşımız var. Bugün güzel bir aktivite yapacaklarmış. Bize yardımcı olacağız inşallah. E, Malatya'nın Orduzu bölgesinde sokak hayvanlarını beslemek için e, mama aldılar bizden. Biz de onları götürüp yerine teslim edeceğiz bugün.
Bu konuda arkadaşlar toplumsal olarak e, bilinçlenmemizi istiyoruz. Onların ağızları var, dilleri yok.
Tabii örnek olmak lazım.
Açlar, yemek yiyemiyorlar. Bu soğuk günlerde, bu soğuk sonbahar aylarında. Yani herkes kapısında bir tabak yemek, bir kap su bıraksa toplumsal olarak ciddi anlamda o hayvanları düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu konuda da bir yardım kampanyası başlattık. Sağ olsun Cicez Pet Shop sahibimiz Mehmet Çamlı da bu konuda bize destek oldu. Elinden gelen her şeyi yaptılar. Ee, bu konuda çok teşekkür ediyoruz kendisine. Yardımlarını bizden esirgemediği için.
Allah razı olsun sizden de. Siz de topluma e, güzel bir örnek olacaksınız inşallah.
İnşallah.
Rabbim sayılarınızı artırsın. Ne diyelim?
Allah razı olsun. Allah'ım inşallah dergâh hacetinde kabul etsin yaptığımız yardımları.
Amin. Amin inşallah. Arkadaşlarımızın mamasını hazırladık. Ee, biraz sonra arabamıza yükleyip bunu yemleme alanına bırakacağız inşallah. Şimdi diğer arkadaşlarımızın toplanmasını bekliyoruz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar.
Tamam amca, beş kilo. Tamam.
Evet sevgili arkadaşlar, dostlarımızın mamasını yükledik. Şimdi yemleme alanına doğru çıkacağız inşallah. Orada mamamızı teslim edip geleceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şu anda Tabiat Parkı'na yemleme alanına gireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bisikletle geldiği için biraz geç kaldılar. Onları şu an bekliyorum. Gelince bir an önce dostlarımızı mamalarıyla kavuşturacağız inşallah.
Kardeşim.
Ne oldu, ekip toplandı mı?
Geliyorlar.
Niye geç kaldınız?
Sen erken çıktın.
Abi ben ne bileyim bisikletle yani yardırı gelirsiniz dedim.
Ben dedim arayacağım. Abi bunlar dinlene dinlene geliyor.
Abi baksana şu bisikletlere ya. Kaç model?
Bu iki bin on dokuz.
Allah Allah.
Ama iki bin yirmi trafiğe çıkıştı.
He, güzelmiş.
Ben dedim ya sen arayacağım dedim.
Amca ben dedim şimdi onlar yolu yarılamışlardır dedim ya.
Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu kardeş? Problem mi var?
Bekliyoruz abi. Sen de git, herkes arka arkaya gelecek.
Arkadaşlar burası da Malatya Hayvanat Bahçesi. Şurada işte sırtlanlar falan var. Aslanlar, kaplanlar var. Ecik bücük var, ne bileyim işte. Evet, şurada atları görüyorsunuz. Evet, at hayvanları. Bir tane insan hayvanı.
Ulan kardeş. Bu yaştan sonra bir de bisiklete bindik haydi. Bisiklet turlarına da katıldık arkadaşlar, görüyorsun. Oy arkadaş.
O zaman şey yapalım, biz size bıraksak öyle de yapabiliriz.
Ha, onu biz de dağıtırız. Yok, kargalar hepsini yiyor. Oraya götürünce
Yani hayvanların olduğu saatler bırakalım. Şimdi doğru söylüyorsunuz.
sabah saatleri bir de akşam saatleri.
Sabah ve akşam üzeri aynen.
Hepsi şu anda hepsi.
Tamam o zaman biz fotoğraf şey çekelim.
Tavuk getirdiler.
Beyefendilere bırakalım, sizler dağıtın.
Bak o mescidin orada bir yem şeysi var. Oraya bırakın isterseniz az bir şey.
O zaman bir tanesi de onun hepsini de yiyelim biz bunu.
Şu da istersen bak elindekini bırak.
Hepsini karga yiyor.
Korkak
Harika yiyor.
Kargaları
şeyler.
Şunu bırakalım.
öldürecekseniz şey yap.
Ee, köpeklerin ve hayvanların geliş saati varsa o zaman da hayvanlar, kargalar yerse ziyan olur hepsi. Kargalar ağaç.
Öğlen arası şey yapıyorlar ya.
Ha?
Bak şu evdeki ayakta.
Onlar ağaçtan tüketiyorlar.
Kayalığın oralarda oluyorlar. Akşam üzeri ve sabah geliyorlar zaten.
Heh. Evet bak daha mantıklı.
otuza yakın hayvan var burada zaten.
Maşallah.
Köpek falan.
Tamam öyle yapalım.
Mişmişe girdiniz mi o tarafa?
Nasıl?
Gondolun olduğu yere.
Yok, oraya gitmedim.
Oraya gitmedik, orada olduğunu bilmiyorduk.
O zaman oluyor. Orada da
Direkt buradan giriş yap.
Orada oluyor da yani
Oradan döneriz.
O zaman şey yapalım, bir paketini oraya
bu saatte olmaz. Sabah
Bir kısmını buraya
bırakalım.
gelseniz daha.
bırakabilirsiniz aynen.
O buradaki, orada kedi olmaz da köpeği, kediyi buraya bırakalım.
Tamam.
Köpeği de tamam. Bunun üçü burada kalsın diye bunu da götürelim. Tamam öyle yapalım.
Şöyle düz.
Koyalım mı? Şuraya koy da fotoğrafını.
Geldiği bölgeler varsa oraya yığılabilir yani. Kardeşim duyarlılığınızdan dolayı size teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz böyle bir organizasyona öncülük ettiğiniz için Başkanımız Sayın Tülay Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar hepinize. Göstermiş olduğunuz bu duyarlılıktan dolayı inşallah sayısı artar bu insanların, bu tip insanların. Bu canlar inşallah daha da böyle e, hani sokakta kalmaktan, aç kalmaktan kurtulmuş olur.
İnşallah.
Tekrar teşekkür ediyorum hepinize.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Sağ olun, iyi günler. Mehmetciğim var mı söyleyeceğin kardeşim?
Canın sağ ol. Teşekkür ederiz sana. Buraya kadar eşlik ettiğin için bizlere.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Eyvallah, dikkat edin kendinize. Arkadaşlarımızla birlikte mamalarımızı bıraktık. Ee, şimdi buradaki güvenlik arkadaşlar dedikler, dediler ki e, sürekli buraya köpekler gelmiyor. Belli saatlerde iniyor. Beslenip gidiyorlar dediler. O yüzden biz de e, mamaları güvenlikçi arkadaşlara teslim ettik. Onlar dağıtımını yapacaklar. Şimdi arkadaşlar da kendi spor aktivitelerine devam edecekler. Biz de görevimizi yaptık. Umarım faydalı olur hayvanlar için. Ve bu tarz davranışların artmasını diliyoruz arkadaşlar. Yani biz de pet shopçuyuz. Bu işin ticaretini yapıyoruz. Ekmeğimizi kazanıyoruz ama yeri geldiğinde de ekmeğimizi böyle canlarla bölüşüyoruz arkadaşlar. Yani pet shopçulara o gözle bakmanızı e, temenni ediyorum. İnşallah diyelim arkadaşlar. Yani Malatya'da bu kültür çok yaygın değil ama yeni yeni böyle bir kıpırdanma var. İnşallah devamı gelir diyelim arkadaşlar. Ve videonun sonuna geldik. Bizi destekleyin arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenin. Ve paylaşın inşallah. Kendinize iyi bakın. Selamun aleyküm. Allah'a emanet olun arkadaşlar.